18 Mayıs 2024 Cumartesi Ankara, 12. Yarış Günü, İkinci Altılı Ganyan Tahmini. Dikkat! Bu tahminler sadece bilgilendirme amaçlıdır ve herhangi bir bahis tavsiyesi değildir. Kendi araştırmanızı yapmadan bahis oynamamanızı tavsiye ederiz. 5. Koşu, Handikap 14, 4 yaşlı Araplar, 2200 çim. Banko, 3 numaralı at. 6. Koşu, G3, 3 yaşlı İngilizler, 1600 çim. Banko, 12 numaralı at. 7. Koşu, KV8 dişi, 3 yaşlı İngilizler, 1600 çim. 3, 1, 7, 9, 10, 4, 6 numaralı atlar. 8. Koşu, KV6, 3 ve yukarı İngilizler, 1400 kum. 3, 5 numaralı atlar. 9. Koşu, Handikap 17, 3 ve yukarı İngilizler, 2100 kum. 2, 4, 5, 3, 9 numaralı atlar öncelikli ve hepsi. 10. Koşu, Maiden, 3 yaşlı Araplar, 1000 çim. Banko, 4 numaralı at. Herkese bol şanslar. Kanala abone olursanız ve videoları beğenirseniz seviniriz. Teşekkürler. Not: bu tahminler sadece bilgilendirme amaçlıdır ve herhangi bir bahis tavsiyesi değildir. Kendi araştırmanızı yapmadan bahis oynamamanızı tavsiye ederiz.